Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an Vikendi'deyim. Uzun zamandır da Vikendi videosu gelmiyordu. Umarım güzel bir maç geçiririz. Bir Vikendi videosu iyi gider. Sizler de bayağı istiyordunuz. Ama işte haritalar seçmeli değil ya arkadaşlar. Yani şansa ne gelirse onu oynuyorum. Bu arada buraya da gelenler var. Önce güvenlik sloganıyla bir oyuna tutunalım abi. Duydum. Orada olduğunu biliyorum. Sen de beni biliyorsun hadi. Yani işte artık böyle oynanıyor tabii bu oyun. Yakında biri var. O şekilde olmaz kanka. Çöp. Yakında biri var. Oğlum buraya ne çok kişi atlamış böyle, ne oluyor? Ulan iki saniyeyle kurtardı ha. Bak bak yürüyüşe bak. Tam bir yılan ha. Roket olmaz. Yani var ya, kaşla göz arasında bir H S attı ki yani götürüyordu. Yakıyordu Vikendi videosunu. Güzel. Aha. Evet, tam karşımda biri var. Şimdi nasıl bir şekil yapsak buna? Vallahi bu Vikendi videosunun yanmasını istemiyorum. O yüzden biraz çirkin taktikler uygulayabilirim arkadaşlar. Rakiplerinizin ayağına gitmekten yoruldunuz mu? Öyleyse bu taktiklerle onlar sizin ayağınıza gelsin. Bak bak. Gel gel. Kanka kusura bakma ya. Gerçekten bak. Hani normalde böyle çirkin taktikler uygulamam ama yani bu videoyu istiyorum ya. Bayağıdır bir kendi videosu gelmiyor kanka. Kusura bakma ya. Oğlum on sekiz ne lan? Gidelim. Burada hala daha böyle bir iki kişi daha var en az ama uğraşmayacağım. Geldim kanka, geldim.
Adamı var ya, oraya zımbaladım ya. Artık değirmenin bir parçası. Oğlum bu ses ne lan? Değirmenin sesi. Bir an böyle ayak sesi gibi geldi, çok ince. Oğlum ne antin kuntin yerlere çıkıyorsunuz ya. Anlamıyorum ben sizi ya. Drop'a gitme düşüncesi çık aklımdan. Bir üç kask yelek lazım arkadaşlar. Yani üç kaskı yeleği alamıyorsan zaten hani böyle masaya yumruğunu vurup zaten win de alamazsın abi. Dolayısıyla önce bir üç kask yeleği çözmek mantıklı. Tamam abi, saygılar. Orada son derece korunaklı bir kale yaptın kendine. Adeta bir bunker'a sığınıyorsun şu an. Lan ne oluyor? Adama bak, her attığı tutuyor ya. Kim bu oğlum? Metagazoz mu lan? Metagazoz P U B G'ye mi başladı oğlum? Götürüyordu vallahi. Şuraya bak ya. Nasıl beni pasifize etti ya. Millet orada droplar, mroplar, arabalarla arabalarla bir planlar, programlar peşinde. Ben de orada oturdum gazoz içiyorum şu tip yüzünden ya. Bak bir de hala başkalarına sıkıyor bak. Beni çabuk unuttu galiba bu. Arada kaldım. Ama yani zamanlamayı gördünüz değil mi? Adam öyle bir anda eğildi ki. Lan nereye gittin oğlum? Bu ne biçim bir senaryolar bunlar ya? Allah Allah. Adam yok oldu, adamın arabasını falan alıp gidiyorum yani. Oğlum o üç kaskı... Hadi. Ya sizin olsun ya. Ya sizin olsun ya. Gerçekten. Bütün hevesim kursağımda kaldı ya. Oğlum bir sürü kasa sandık var işte, sırayla alıp gidelim dağılalım ya. Ne bu ya? Ya da al git yani, ne bekliyorsun orada? Bak.
Arkadaşlar kamuflaj için aynı düşüncem devam ediyor yıllardır olan. Geçen aldım bir hemen laf ettiniz ya. Bir, o, o kamuflaj şeydi. Ne o? E, bataklık kamuflajı ilk defa gördüm, merak ettim diye aldım. Alıyorum ya. Alıyorum ya. Gaz etkisini arttırmaya başladı. Artık gitmemiz lazım. Alfred! Tarak lütfen. Dolapta olacak sarı tarak. Sarı! Şuradan bir tane bile kill çıkartamadım ya. Normalde üç dört kill'lik bir ortam vardı yani burada. Son on dört kişi mi kaldı? Neyse abi şu alana bir girelim de. Tam karşımda bir çatışmalar matışmalar, M G üçler bilmem neler, hemen sağımda bir çatışmalar. Abi ben sade vatandaşım. Direkt alana gidiyorum. Hani gazda çok duramam. Çok öyle çatışmaya gelemem. Beni çok şey yapmayın abi ya. Bak bu da uyanık, görüyor musun? Uyanık profil abi. Dur mermim kısıtlı, sıkmayacağım. Şov amaçlı sıkmaya gerek yok. Boş yapmaya gerek yok. Bak yer arıyor ya kendine. Dur şuna aradığı yeri verelim. Ya en son arabayı kilitlerken bir bip bip diye bir ses çıkmaz mı ya? Nereye gitti? Götürüyordu ya. Ben de karnından nişan aldım sürekli, bir kafaya çıkartamadım eğimi. Yalnız bak bu kill çok kritik bir killdi. üç kask ve altı x istiyordum. İkisini de aldık abi. Şu an lootumuz çağ atladı. Yalnız bu kaskın skin'i hoşuma gitmedi abi. Bu ne böyle disko topu skin'i mi olur ya savaşta gel beni vur diye bağırıyor. Arazi çok pis. Yani hani şurada biri sürünüyor olsa bilmiyorum ne yap. Ne oluyor lan burada famaslar mamaslar. Şu ağaçları bir iptal edelim. Adam o ağaca tutundu ya ya.
<laughs> Molotov kokteylleri. Her zaman işe yarar. Abi bir saniye. Dur. Şarjörün bittiği ana bak yani. O arada kalkıp beni vursa kahrımdan ölürdüm herhalde. Şu aşağı taraf en azından iyi. Oraya görüşüm var da. Şuralar falan ne abi? Şurada biri yatıyor olsa yani şu bitki örtüsü çok rahatsız etti beni ya. Canıma bakın. Hani şu an oy kullansam arkadaşlar geçersiz sayılır yani. Kağıt üzerinde bir geçerliliğim yok yani şu an. Evet geldim. Tekrar aranızdayım. Beyaz kamuflaja bu arazide. Gel beni vur diye bağırıyor yani. Hani benim disko topu kask skinimden bile daha iddialı bir kostüm giymiş. Giriyorum ya. bir versus bir abi. En fazla ne olabilir ki yani? Burası alan ve çok güzel kaya falan var. Ama bitki örtüsü hani daha kötü olamaz. Yani daha kötü oldu ya. Arazi canımı sıktı ya. Yani tam sıçmalık abi bu. Hani arasına gir saklan her türlü. Rengini belli ettin kanka. Bomba nasıl oldu abi bu? Yerde yatarken bomba elimden çıktı ya. Yanlışlıkla bastım. Bir şey oldu yani orada. Kendi bombama gidiyordum. Evet artık bir bombam da yok. Giriyorum ne olacaksa olsun ya. bir versus bir abi. Ya en fazla ne olabilir ya? Ne yani? Kanka neredesin? Adam Casper hayalete bağladı. Yılan oyunu çıktı yeni. Ona geçelim istersen. Snake. bir versus bir Snake atalım. Böyle gerek yok ki yani bu oyunu bu kadar farklı formlara zorlamaya. Yani en fazla ne olabilir diye diye adamın bizi soktuğu hallere bak ya. Ama yani nerede abi? Bomba geldi.
Görmeden sıktım var ya, direkt sesi duydum abi, sesin geldiği yöne sıktım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bir Vikendi videosu çekmek istiyordum ama biliyorsunuz haritalar seçmeli değil. Şansa ne gelirse onu oynuyorum. Dolayısıyla dokuz kill dokuz kill ama idare edin. Bir Vikendi birincilik videosu bence güzel oldu. Keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.